Herkese günaydın. Saat 10. Bugün biraz geç kaldım işe. Rahatsızdım biraz. Sabah kalkamadım. Üşütmüşüz. Bugün İsa yok. Tek başıma geldim. Tek başıma çıkarttım keçileri. Yalnız <coughs> köpeklerden çok rahatsız oluyorlar. Köpekler var yanımda. O yüzden bakıyorlar. Sadece bakıyorlar. Bir şey yemiyorlar. Hayvanlar stres yapıyorlar. Yani kovuyorum köpekleri, bir daha geliyorlar. Şimdi yani bir şey de yapmak istemiyorum. Hadi gidin. Şimdi arka tarafa götüreceğim keçileri. Burada bayağı çünkü rahatsız oldular. Belki de bir 40 dakikadır böyle bakınıyorlar. Etrafa bakınıyorlar. Bir şey yemiyorlar. Tamam, şimdi götüreyim arka tarafa. Hadi arka tarafa hadi. Rahatsız oldular köpekten. Bak. Yok, dayak yiyor yani, gidiyor. <laughs> Keçiden dayak yiyor. <laughs> Oğlum bak. Kavga ediyorlar durup dururken. Hadi kız, hadi gidin. Boş verin siz bunu, bırakın. Hadi, hadi gidin. Hadi arkaya gidelim hadi. Oğlum gitme yanlarına, dövüyorlar seni, gitme yanlarına. Yani aslında köpeklerin hepsi sakin. Tek keçiler şey yapıyor, stres yapıyorlar bak. Bak şimdi keçi ona saldıracak orada keçi. Yani şu büyük keçi çok fena, küçüğünü koruyor. Git! Git, git kızım, git kızım, korkuyorlar, git. Git hadi, git sen. <laughs> Tamam, sakin ol sen de, sakin ol. Yok bir şey, yok bir şey, tamam. Bana da şimdi gelecek. <laughs> Ya oğlum, bu aslında onları seviyor, o yüzden gidiyor da. Yine geldi köpek. Rahatsız ediyor keçileri.
Şu büyük olan hep şey tedirgin. Küçük yiyor da. Lan. Hiç yemedi bir şey ya. Büyük olan. Şşt. Ya sen önüne bak ya. Arabalara bakıyor. <laughs> Köpeğe bakıyor. Bak dövecek yine. Oğlum git sen de be. Git. Korkular senden. Bak dövecekler yine ya bunu. Bak dövecekler yine seni bak. Bak dövecekler seni yine. <laughs> Git oğlum bak git. Bak sopa yiyeceksin yine git işte. <coughs> Yiyin kızım siz yiyin. Yiyin siz. Yiyin siz. Ben varım burada ya. Siz yiyin ya. Korkutuyorsun keçileri. Git. Git Allah aşkına git bak. Bekliyorsun burada önlerine geçmiş bekliyorsun ya. Git. Hadi git oğlum. Hadi git sen. Git bak git. Ne yapacaksın? Bak. Bir şey de yapmıyor. Geliyor önlerine böyle bekliyor. Oğlum bak ne kadar sinir bozucu bir şeysin sen ya. Tamam sakin ol küçük. Sakin ol. <laughs> Sinek yakalıyor sinek.
Git oğlum. Tamam, yok bir şey, yok bir şey. Yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey. Bana alıştılar. Öyle bekliyor karşında. Ne yapacaksın? Niye bekliyorsun burada karşılarında sen? Niye rahatsız ediyorsun oğlum onları? Niye rahatsız ediyorsun? Niye rahatsız ediyorsun? He? Yok, niye rahatsız ediyorsun sen keçileri? Geliyor. Karşılarında böyle bakıyor. Git diyorum, gitmiyorsun. Kovuyorum, geri geliyorsun. Neden böyle yapıyorsun? Hadi git. Bak yemediler bir şey ya. Hadi git, git. Git. Gitmez ki, istediğini yap. Bağır, çağır, ne gitmiyor. Bak geliyor keçilerin karşısına böyle dikiliyor. Dövün şunu, dövün. Oğlum niye dikiliyorsun karşında öyle keçilerin? Hadi bekleyelim böyle. Böyle bekleyelim akşama kadar. Ben şimdi kovayım da. Keçiler yesinler bir şeyler. İştahları açıldı köpekler gidince. Bak.
Hayvanlar ne yediler be? Birazdan gideceğiz. Ben gideceğim. Siz gideceksiniz artık yerinize. Bayağı yediler ya hayvanlar. Saat 2 oldu. 10'da çıkarttık işte. 11, 12, 1, 4 saat boyunca yediler hayvanlar. Bir de ben şimdi onları kapatırım. Onlara zeytin dalı veririm, çalı veririm. Doydular dedim. Yani çok fazla bak seçiyorlar artık yiyecekleri şeyi. Bak, doydular, bakınıyorlar etraflarına. Küçükler ya bunlar <laughs> çabuk doyuyorlar. Pişt, pişt. Hiç bakmazlar. Hiç, hiç, hiç pas vermiyorlar. <coughs> Nereye gidiyorsun? Gel kızım. Gel. Gel. Bana alıştılar artık, çok dibime kadar geliyorlar. Alıştılar artık bana. <laughs> Çok güzel bir yer keşfettim burada. Ben buraya da ilk defa geliyorum. Orada bir tane patika yolu varmış. <laughs> Oradan çıkarttım keçileri. Güzel büyük bir alan. Yiyorlar. Hayvanlar çok acıkmışlar. Sabahtan beri, saat 10'dan beri yiyorlar. Saat oldu 2:30. Şimdi biz 4 tane daha bunların yanına ek alacağız. Yani o koyun, kuzu veya da beyaz keçi alacağız bunların yanlarına. Zaten yani bir masrafı yok. Hayvanlar zaten her taraf ot buralarda. <laughs> Yiyorlar. Akşam onlara biz çalı veya zeytin dalı falan veriyoruz. Yiyorlar hayvanlar. Yani bize ek bir masrafı olmuyor. Şimdi birazdan onları kapatacağım. Evet, keçileri kapatmaya götürüyorum. Şu köpek yine başladı havlamaya. Hadi. Hadi. Bir şey yapmaz. Bir şey yapmaz. Hadi. Hadi bir şey yapmaz size. Hadi. Tabii korkmazlar da işte normalde. Git.
Git git git, bir şey olmaz, git. Git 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 git. Git git, bir şey yapmaz kızım, git kızım. Git kızım. Bak hep sallama şimdi, gideceğim hepsini. Dur ben şunlara gideyim bir. Bertaraf edeyim. Bir şey yapmaz kızım, bir şey yapmaz kızım benim. Bak, git. Ben sopa yemeye geliyor buraya bak. Gel. Oradan havlama, gelsene. Hadi gelsene. Gel bak ne yapıyorlar, gel. Ha gel. Gel bakalım ne yapacaklar sana, gel. Gel hadi. Hayatta gelemez bak. Diplerine giremiyor, korkuyor. Gel hadi. Gel. Hadi gel. Gel kızım buraya gel. Bunlar gidiyorlar yanlarına. Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Onlar senden korkar mı zannediyorsun sen? <laughs> Bunlarla korkacak göz var mı öyle? Ne oldu? <laughs> Ne oldu? Niye kaçıyorsun? <laughs> Kaçıyor. Yok kızım bir şey. Yok kızım bir şey. Bana bakıyor. Yok kızım bir şey. Git şunun yanına. Git, ne yapacak bakalım, git. Allah aşkına git. Git, ne yapacakmış size? Böyle git. Böyle git git git. <laughs> Bak döverler seni. Bak döverler seni. Karışmam bak. Karışmam bak. Şımarık. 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 Şımarık bu. Tam bekçi köpeği bu. Şımarık. Hadi. Hadi kızım. Size bir şey yapmaz. Bir şey yapmaz. Bir şey yapmaz. Hadi kızım. Bir şey yapamaz kızım. Fıstık. Dön. Dön. Hadi. Oğlum rahatsız etmesene kızım benim onu. <laughs> Bu onu seviyor aslında da. Hadi kızım.
Ne oldu? Benim yanıma gelme. Daha demin havlıyordun. Daha demin havlıyordun. Çok fena şu ya. Bak. Git kızım. Çık, çık, çık.